Bütün takipçi dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bozkurt işareti. Hepiniz de biliyorsunuz Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Merih Demiral bozkurt işaretini yapmasından dolayı ceza aldı. Ama aynı şekilde de bizim Türklerin ulusal simgesinin, ulusal hayvanının bozkurt olduğunu bütün dünyaya öğretti. Aslında bu Merih Demiral dünyaya öğrettiği gibi bize de birçok şey öğretti. Daha doğrusu sorumlu kişilere öğrettiğini umuyorum, ummak istiyorum. Ama olan bir şey yok galiba. Bir saman alayı gibi parladı, geçti, gitti diye düşünmekteyim. Bununla ilgili Fin medyası Türkiye'de iki gençle mülakat yapmış. İstanbul'da iki gençle gerçekten uzun ve güzel bir yazı, makale ele almış. Çok olumlu şeyler tarafsız olarak bakmaya çalışmış. Elbette bazı önyargılar var. Gazeteci sonuçta kendi görüşlerini de araya sokuyor ama iyi niyetli bütünü, yazının bütünü olarak bakarsak iyi niyetli bir yazı olduğunu görebiliriz. Her şeyi bizim gibi düşünmek, bizim gibi görmek zorunda değil. Sonuçta onu yazan kişi Türk değil, başka kültürden gelen bir kişi. Bozkurt işaretini Merih Demiral dünyaya öğretti, bize de öğretti ya da hatırlattı ama hatırlaması gerekenler bizim yöneticilerimiz, devleti yönetenler, seçtiklerimiz, atanmışlar, yani sorumlu kişiler olması lazım. Bakın, ceza almasının sebebi Merih Demiral'ın bu sembolü devletin sahip çıkmamasından ileri geldiğini hiç düşündünüz mü? Ben öyle düşünüyorum en azından. Çünkü bizler bizim değerlerimizi devletimiz sahip çıkabilseydi bunu partiler sahip çıkmazdı. Her boşluğu birileri doldurur arkadaşlar. Devletin boş bıraktığı yerleri ister siz özel sektör deyin, ister mafya deyin, ne derseniz deyin, bu boşluklar doldurulur. Boşluklar boşluk kabul etmez zaten. Boşluk diye bir şey olmaz. Boşluklar doldurulur her zaman için. Bozkurtumuzu sahip çıkamamışız. Milli bir simge, sembol haline getirememişiz. Kurucumuz, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bunu paraya da basmış ama sonraki gelen yöneticiler bunu devam ettirememişler. Her konuda olduğu gibi. Yolu göstermiş kurucumuz, önderimiz Atatürk ama bizimkiler o yoldan değil de başka yoldan gitmişler. Sanki şaşı bakmışlar herhalde gösterdiği yolu diye söylemeden edemiyorum açıkçası. Yazıyı beğendim. Yazı artık son yıllarda Fin medyasının Türkiye'ye karşı artık saldırgan tavırlarının azaldığını gösteriyor. Daha doğrusu NATO'ya girdikten sonra bu tavırda bir değişiklik oldu diye ben düşünmekteyim. Bu gerçekten masum bir semboldür. Türkleri temsil eden bir sembol olduğunu hepimiz biliyoruz ama bir partinin bunu sahiplenmesi devletimizin yöneticilerinin bir ayıbı diye ben düşünmekteyim. Finlandiya'da da var bozkurt. Bunlar da basketbolcularına, daha doğrusu kurt diyorlar, bozkurt demiyorlar. Kurtlar diyorlar, gençlerine de kurt yavrusu diyorlar. Aynı bizdeki bizim çocuklar dediğimiz gibi veya sultanlar dediğimiz gibi onlar da basketbolcularına kurtlar, gençlerine ise kurt yavruları diyorlar. Bizler neden sahip çıkamıyoruz bu kendi ulusal simgelerimize, bizi temsil eden simgelere diye soruyorum. Düşünmeye sizleri teşvik etmek istiyorum. Partinin birisi bu yönde öneri verdi. Bozkurt ulusal sembolümüz olsun gibisince önerinin içeriğini bilmiyorum ama medyada okudum. Bununla ilgili hiçbir şey duymadık. Herhalde saman alevi gibi parladı, geçti, gitti diye, sümen altına atıldı diye ben düşünmekteyim. Dünya nüfusu hem çoğalıyor hem azalıyor. Daha doğrusu burada korkulan dünya nüfusu çok olması, aynı anda dünya nüfusunun ihtiyarlaması. Yani dünya nüfusu ihtiyarlıyor. Çok hızlı bir şekilde ihtiyarlamakta. Bunu medya yazıyor. Hem çoğalıyoruz, çoğuz diyorlar, hem de azalıyoruz diyorlar. Asıl bundaki aradaki nüans, nüans bu arkadaşlar. İhtiyarlıyoruz toplumumuzun, aile yapımızın değişmesinden dolayı. Bunun sebepleri, etkenleri var. Hepiniz de biliyorsunuz. Renkli cinsler var. on sekiz yirmi tane cinsiyet icat etmişler. Ben icat etmek diyorum buna. İki tane cinsiyet varken bu dünya üzerinde ve doğada da aynı. Üçüncü de onlar da bozukluktan veya hatadan ileri gelen, onlara da cinsiyet denilemez. Böyle bir bozukluk diyebilirim. Ben kendi anladığımı öyle düşünüyorum. Elbette bunun tanımlaması nedir bilmiyorum. Ama ülkemizde de gerçekten genç nüfus evlenmiyor. Bırakın evlenmeyi, çocuk yapmıyor. Biz evlenmeyi sorun zannediyoruz. Kültürümüz açısından, eski kültürümüz açısından bakıyoruz bu olaya. Asıl sorun evlenebilmek değil. Elbette evlenme çağına gelen kişi ne diyecek size? Evlenmeye param yok diyecek.
Tamam, siz devletimiz bunu ne yaptı? Ne yapıyor? Arada sırada bu maddi gücü olmayanlara düğün teşviği, işte eşya teşviği yapıyor ama sadece olay o değil. Sadece olay evi düzmek değil, orada oturmak değil, onu sürdürülebilir hale getirmek. İşsizlik, o çocuğun giderleri, endişe duymaması ailelerin. Bakın Türkiye'de en büyük sorun, ailelerin en büyük sorunu çocuk yapmalarından korkmalarının en büyük engeli veya en büyük sebebi bu çocukların çok pahalıya mal olacağı, geleceğe, onların geleceklerini hazırlayamama korkusu. İşte devlet burada devreye girmesi lazım. Bütün olarak bu sorunlara el atması lazım. Devlet eğitimi hiç aileler eline çok fazla ama el atmadan bu eğitim sorununu çözmesi lazım. İşsizlik sorununu çözmesi lazım. on sekiz yaşını dolduran bir kişiye konut sorununun olmaması lazım. Kiralık vesaire bunu destek vermesi lazım devletin sosyal yardımlar aracılığıyla ve cebine de geçim parası koyabilmesi lazım ki işsiz ise okurken de bu dahil. Bakın arkadaşlar, devletimiz yurtlarından dahi çalışmayan yetişkin on sekiz yirmi yaşındaki üniversite öğrencilerinden para talep ediyor. Bu sizce tezatlık oluşturmuyor mu? Bu endişeleri ailelerde almalı devletimiz. On sekiz yaşına kadar anne baba bunları bakmalı, sonrasında endişe duymamalı. Devlet bundan sonra bütün ağırlığıyla bu sorumluluğu almalı. on sekiz yaşına kadar anne baba ona barınak, korunak, yemek ve onu koruma görevi, koruma vermeli o çocuğa. on sekiz yaşından sonra da bunu devlet bütün ağırlığıyla almalı, geçimini düşünmeli, konutunu düşünmeli, işini düşünmeli, mesleği yoksa meslek edindirmeli, işsizse buna elbette geçim parası vermeli, şartsız değil elbette bu benim dediklerim. Avrupa ülkeleri yapıyor. En azından Finlandiya bunu başarmış. Elbette zengin olacak kadar cebine para koysun demiyoruz. Geçimini, temel ihtiyaçlarını sağlayacak kadar ki anne babanın endişesi olmasın. otuz yaşına kadar biliyorsunuz çocuklar evlerinde anne babalarıyla yaşıyorlar. kırk yaşına kadar yaşayanlar var vesaire var vesaire var. Atamıyorlar, satamıyorlar. Bu endişeler giderilmeli. Düğün parası değil tek sorun olan barınak, kiranın ödenebilmesi, temel ihtiyaçlar. O sizin başınızın üzerinde bir çatı varsa bunlar sağlanır. Bir yatağınız, bir masanız, sandalyeniz, iki tabağınız, buzdolabınız, bunlar, bunlar karşılanmayacak şeyler değil. Zaten bunları kiralanan evlerde siz demirbaş haline getirirseniz sorunu da çözmüş olursunuz.
Ülkemizde hala beyaz eşyalar çok pahalı denilerek taşınırken beraberinde götürülüyor. O beyaz eşya zaten değeri yok. Bir de taşınırken çarpıyorsunuz, bozuyorsunuz. Hiçbir hayrı yok. Demirbaş olarak yerinde kalsın temel ihtiyaçlar. Bunu devletimiz belirlemeli. Finlandiya'da böyle. O yüzden söylüyorum. Güney Kore bunun için on üç bin euro para veriyormuş kadınlara bir Koreli erkekle evlenirsiniz diye. Herkesin çözümü farklı. O ülkenin kültürü farklı. Bizim ülkemizin kültürü daha farklı. Babaların, annelerin üzerinden o sorumluluğu alırsak bizler çocuk yapmaya teşvik etmiş oluruz. O da yetmiyor. Bakın çocuk yapanlara gerçekten belki büyük miktarda bir para vererek bir ödüllendirme sistemi yaparak, bunu ben düşünmeyeceğim. Bunlar araştırılıp bunların bulunması lazım. Bizim topluma uygun olan çözümlerin üretilmesi lazım diye düşünmekteyim. Bunun için bütün Türkiye'de başlanmayabilir. Pilot bölgeler batı illerimizden başlayabilir. Niye batı illerimizden? Çünkü çocuksuzluğun en yüksek olduğu iller batı illerimizde biliyorsunuz. Şehirlerde pilot bölgeler seçilir. Küçük yerden başlanır. Bu uzun vadeli, orta vadeli bir proje olur. Birdenbire bu proje bütün Türkiye'ye yaygınlaştırılamaz zaten. Bunu bekleyen de olmaz. Küçük şehirlerden bunlar başlayabilir. Yavaş yavaş bu uygulamalara geçebiliriz ki nüfusumuz da çoğalsın, artsın, ihtiyarlamasın. Artık bizler de Avrupalı gibi Afganistan'dan, Suriye'den genç nüfus ithal etmeyelim. Bakın ithal eder olduk. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz ucuza çalışan hiç kimse yok deniyor arkadaşlar. Instagram ya bu bir oyun var, adını bilmiyorum, Roblox, Roblox mu deniliyor, ne deniyorsa. Bunun yasağı Finlandiya'da dahi haber olmuş. Burada da eksik yazmışlar. Çocukların istismarından dolayı yasaklandı deniliyor. Açılmıyor işi. Neden bunun böyle yapıldığı? Aslında haber yapacaksanız tarafsız haber yapın. Burada da ben birazcık taraf görüyorum. Tarafsız gibi yazılmış, Instagram'ın kapatıldığı vesaire ama bakanlık, Türkiye'deki bakanlık hiçbir açıklama yapmadı. Sadece istismar deniliyor denmiş. Bir de Instagram'ın kapatılmasını bazı paylaşımların silinmesi falan filan diyerekten geçiştirmiş, geçmiş. Bakın haber yapıyormuş gibi yapılıyor Finlandiya'da da. Şimdi de Helsinki'ye gidelim. Helsinki'de Baba Döner isimli bir restoran var. Bu Baba Döner gerçekten kendini iyi tanıttı. Nasıl iyi tanıttı? Dönerinin kalitesiyle, miktarıyla ve standardıyla, yani istikrarlı bir tatla kendini tanıttığını öğreniyorum. Ben gitmedim, görmedim. Film medyasında haber yapılmış. Bu Haber beni gururlandırdı. Gerçekten Helsinki'ye yeni bir şube daha açmakta olduğunu ve bu dönerlerin kalitesinin, döner kebapların, yaprak dönerlerin artık nasıl yapıyorsa kalitesinin standartlığından dolayı ve tadının güzel olmasından dolayı bu Baba Döner isimli restoran zinciri kendini büyütüyor. Bakın işinizi iyi yaparsanız nasıl da büyüyebiliyorsunuz, nasıl da insanlar sizi seviyor, sizin yemeklerinizi, sizin ürünlerinizi seviyor. Darısı Türkiye'deki restorançıların başına diyorum. Türkiye'de biliyorsunuz durumun nasıl olduğunu, ticaret adamıyım diyor. Dolandırıcılığı ticaret zanneden zihniyet hakim maalesef ülkemizde. Gelsinler görsünler bir de Finlandiya'daki aynı Türklerin yapmış oldukları hizmeti görsünler, onlardan örnek alsınlar diyorum. Tebrik ederim Baba Döner'e, tebrik ederim Baba Döner'in sahibine. Şimdi Rusya'ya gidiyoruz ama bu haber Rusya'yı, Finlandiya'yı, Türkiye'yi ve biraz da beni ilgilendiriyor. Rus medyası Türkiye'ye ve Finlandiya'ya adeta saldırıya geçti. Daha doğrusu devlet yanlısı ve devlet medyası Türkiye ve Finlandiya'ya saldırıya geçti. Yapılan iddialara göre Rusya'da Finlandiya'nın Türkiye üzerinden Rusya'dan tomruk ithal ederek A B yaptırımlarından kaçtığı iddia ediliyor. Ben yıllarca orman sanayi ve orman ürünleri sektöründe faaliyet gösterdim, çalıştım, işçi olarak çalıştım. Bu konuyu bilirim, az çok bilgim vardır daha doğrusu. Finlandiya'nın ana gelirlerinden birisi de orman ürünlerini satmasıdır. Tomrukları yani ham maddeyi alır, kontrplağa çevirir, keresteye çevirir. Kendi standartlarını uygulayarak bunu Avrupa ülkelerine, dünyaya satarlar. Büyük geliri orman ürünlerinden gelmektedir Finlandiya'nın. Şimdi Rusya ile bunlar Rusya'ya NATO'ya girdikten sonra ve daha önce elbette ambargolar uygulandı Ukrayna Savaşı'ndan dolayı. Bunun yüzünden iş adamları ne yapacağını bilemediler. Rusya'dan birçok Avrupalı firma geri dönmek zorunda, satmak zorunda kaldılar. Bunların içinde Fin firmaları da vardı. Pazarlarını kaybettiler. Fin firmaları gıda sektöründe etkin idiler orada. Peynir vesaire süt ürünleri çok revaçtaydı Rusya'da ama bunlar pazarını kaybettiler bu Avrupa Birliği'nin almış olduğu ambargolar yüzünden. Ama orman sektörü, orman ürünleri sektörü hala da faaliyetine devam ediyor Finlandiya'da. Niye? Ham maddesinin çoğunun Rusya'dan alıyordu. Rusya'da hem ucuz alıyordu tomrukları hem de ucuza mal ediyordu ve satabiliyordu. Bu ham maddeyi Finlandiya'dan veya diğer başka ülkelerden temin etse gerçekten çok pahalı ve pazarda tutunamayacak fiyatlara mal edebiliyordu.
mal edebiliyor, mal ediyor daha doğrusu. Bunu anlayan Rusya zannedersem hala daha bunlar faaliyetlerine, üretimlerine devam ediyor. Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye sorgulanıyor. Türkiye üzerinden bunu, arka kapıyı, bu ambargoları deldiklerini bir şekilde medya koro halinde dile getirmiş. Şimdiye kadar bilmiyorlar mıydı? Elbette biliyorlardı. Bu tomruklar bir yere gidiyordu. Demek ki, demek ki arka planda başka bir şey var. Başka bir şeyde anlaşamıyorlar. Rusya medyası aracılığıyla bu kartı, bu kozu masaya sürdü diye ben düşünmekteyim. Orman sanayi ile ilgili Fin firmalarının Türkiye'de faaliyet gösterdiğini ben duydum, biliyorum desem yalan olur. Duydum, bildiğim de var ama faaliyette olup olmadığını bilmiyorum. Zaten Türkiye biliyorsunuz orman ülkesi değil. Bizim tomruklarımız işlenebilecek kalitede tomruklar değil bizim ormanlarımızdan çıkan. Sadece bizim ormanlarımızdan çıkan tomruklar kereste olur. Başka bir şey, çok fazla bir şey yapamazsınız. Kalite olarak bunlar rekabet gücü olan veya farklı sektörlerde rekabeti olan ürünler bunlar, ham maddeler bunlar. Ama Finlandiya'nın bunları ürün hale getirilmesi tomruklar, bunlar ladin çamı, kayın ağacı veya akçaağaç dediğimiz kaliteli mobilya sanayinde vesairede kullanılan ve, ve ucuza mal edilen standart olan ham maddeler, ürünler diyebiliriz. Bunda bir şeyler var ama ne olduğunu ben anlayamadım. Gerçekten Rusya hem kendini sıkıştırıyor, hem Türkiye'yi sıkıştırıyor, hem Finlandiya'yı sıkıştırıyor bu durumda. Ama sıkışan Rusya'nın kendisi mi acaba bu şekilde bu kartı veya bu gizli yapılan ticareti bakın medya aracılığıyla dünya kamuoyunun önüne getiriyor. Hani siz ambargo yapmıyor muydunuz Rusya'ya dedirterek Finlandiya'nın bu gelirini mi kesmeye çalışıyor veya Türkiye'den de bir alacağı bir şey mi var? Onu anlamış değilim. Gerçekten bunu ben hissediyordum. Finlandiya gümrüğüne göre Türkiye'den hiç ahşap, ağaç, tomruk bir şey ithal edilmemiş ülkeye. Geçen sene sadece bin euroluk bir ahşap ithali var. iki bin yirmi iki yılından beri, yani Rusya'ya yapılan ambargolardan başladığından beri, ambargoların başladığından beri zaten Türkiye'de hiçbir şey getirilmemiş. Elbette bu işlerin böyle olmadığını biliyoruz. İstatistikler öyle diyebilir. Finlandiya gümrüğü öyle diyebilir ama ben de şunu söylemek isterim arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'ye gelen tomrukların istatistikleri olması lazım.
Ve ondan sonrası bunların takip edilmesi lazım ki bu iddiaların doğru olup olmadığını bilelim. Türkiye'de istatistikleri ben bulamadım. Varsa nerede gizleniyor veya gizlenmiyorsa bile nasıl bir şekilde bulunması zorlaştırılıyor onu da anlamış değilim. Aradım. Yani Finlandiya'daki gibi istatistiklere erişmeniz Türkiye'de herhalde zor ya da ben bulamadım. Onda bir şey diyemeyeceğim. Ben bulamadım istatistikler. En azından haber dahi yapılmamış. Olan istatistikler ise çok eski istatistikler arkadaşlar. Benim sorumun cevabını veren istatistikler değil işin açıkçası. Ama şöyle yapıldığını duyuyoruz. Rusya'dan gelebilir ülkemize, ülkemizde birazcık işlenince direkt Finlandiya'ya değil de Avrupa'nın başka bir ülkesine o firmanın diğer başka ülkede bulunan şubesi aracılığıyla, orada faaliyet gösteren firması aracılığıyla oraya götürülür, ihraç edilir. Oradan da Finlandiya'ya, Finlandiya'da oradan da onu ithal ediyormuş gibi gösterebilir. Bunun yolları çok. Ticaret böyle biliyorsunuz ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyorum. Ama burada da art niyet aramadan da edemiyorum. Çünkü Rus ayısı kendi kendini ayağına sıkmaz. Ben gidersem sizi de yanımda götürürüm mü demek istiyor. Bunu yakın zamanda birkaç hafta içinde veya birkaç sene içinde öğrenebiliriz. Bir şeyin pazarlıkları oluyor ama o bir şey nedir biz bilmiyoruz. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.